Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu video kutu açılım videosu olacak. Ama özel teslimattan hiçbir şekilde kutu açılımı yapmayacağım. Sadece anahtardan kutu açılımı yapacağım. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi 3280 tane anahtarım var. Ama alım yapacağım. Bu videoyu bir de Arefe zamanı çekiyorum. Yani bugün Arefe olduğundan dolayı. O yüzden de bir bayram alışverişi gibi bir şey olacak benim için de. Şimdi beyler, önce paketlerimize gelelim. Zaten bu jetonların yanından bile geçemiyoruz. Şu anda 1500 toplamda 3000 jeton veriyor. 870 TL satıyor nasıl satayım. Bu nasıl bir şeydir ya? Bari adam akıllı fiyat yapın abi. Neyse. Şimdi bizim öncelikle bilet, önceliğimiz bilet olduğundan dolayı abi. Şimdi bakacağız bir fiyatına. Bunu vermem, buna vermem. Buna da vermem. Vermem. Bakalım daha uygun fiyattan var mı? Buna bir bakarız, bir şey yaparız. Evet. Var mı yok mu? Bakalım bakalım bakalım. Bilet 124 TL diyor, 11.000. Ona bir geleceğiz. Buna bakalım. Evet, gerisi abi boş paketler. Bence bana göre hem altın hem gümüş. Şu anda zaten gümüş ihtiyacım da var. Biliyorsunuz ki robot geliştirmek için bayağı bir lazım oluyor bana. Öncelikle abi ben şu 100 milyonluk gümüş olan 1000 PT veren, 8000 bilet veren şu paketi almak istiyorum. 220 TL verip hemen şuradan alalım. Evet, aldık. 220 TL gitti. Şimdi bakalım hesapta. Evet, başarılı oldu ödeme. Evet, 120 milyon gümüşümüz oldu toplamda. Sonra abi gelip şuradan 150 145 TL'lik 15.000 bilet, 10.000 altın, 500 PT veren paketi almak istiyorum. Evet, bunu da aldım. Evet. Tamamdır. Şimdi 28.000 altın oldu. Zaten 1577'de PT oldu. Neyse abi, şimdi paketlerimizi aldık. Şimdi gelelim kaç tane biletimiz olmuş? Evet, 26.000 biletimiz olmuş arkadaşlar toplamda. Şimdi öncelikle benim yapmak istediğim şey var arkadaşlar. Bundan böyle bir 3000 4000 harcamak istiyorum. Ya da 50.000 direkt hemen harcayalım abi. Ondan sonra bırakalım. 20.000'de de tam şey yaparız. Hemen hızlandıralım. Bakalım şimdi neler geldi. Evet, özel ödül olarak pilot gelmiş. Silah gelmiş. Altın, altın, pilot, pilot olan bir sürü pilot gelmiş. Tayfun'un şeyi gelmiş. Gümüş, gümüş, enerji hücresi güzel. Bu enerji hücresi bana bayağı lazım.
Yine pilot geldi. Modül gelmiş arkadaşlar. Şeyler gelmiş. Buff'lar falan gelmiş. Altınlar gelmiş. Scorpion şey çıkmış. Bu ne? Operasyon DP bonusu mu? Typhon Scorpion parçası gelmiş. Hornet gelmiş. Evet, gümüş gelmiş. Tamam. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Şimdi abi, öncelikle bir şey yapmak istiyorum. Bu operasyona bakalım. Operasyon ne var ne yok. O kadar operasyon parçası geldiğine göre. Şimdi bu ne veriyor aga? Ha, bu boktan veriyormuş. Bu ne böyle veriyor? 600 jetonmuş. Gümüş, altın, şey bu yaramaz abi. Bu ne veriyor böyle? Orochi veriyor falan. Evet. Modül veriyor. 1500 jeton veriyor. 50 milyon veriyor. 450 jeton veriyormuş. Abi bu da boş ya. Bu da boş. Beyler hiç operasyonda yani hiç alabileceğimiz şeyler yok. Neyse abi biz bunu bir düz 20.000 yapalım. Düz 20.000 yapalım bakalım neler çıkacak. Silahlar falan çıkıyor. Hangarımızı artık temizleriz. Orada da bize gümüş gelir hem. Evet, modül geldi. Süper sandık geldi. Evet, süper sandıkta bakalım neler çıkacak bize. Hadi adam akıllı bir şeyler var mı? Retro Revenant mı verdin? Ulan oyun bitiyor, sen bana Retro Revenant veriyorsun abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hay amına koyayım ya. Onu ilk başlarda verecektin bana ya. Neyse olsun, iyidir. Hangarımıza kalsın. Daha 7 sefer açma hakkımız daha var. Enerji hücresi verdi. İyi, güzel. Lazım zaten bana. Yoktu zaten bende. Gümüş vermese de olur. Gümüş vermese de olur dedim. Yine de verdi. Hücre ver abi. Buff verdi. İyi, güzel. Hadi adam akıllı pilot verdi. Abi bir sürü pilot oldu ya. Ne yapacağız? Yine buff verdi. İyi, güzel. Tamam. Şimdi abi düz 20.000 oldu. 80 saymazsak 20.000 işte. Hatta şöyle yapalım biz. Onluklardan açalım. Şöyle bir gelsin. Ulan onluk mu alsaydık acaba ya? Neyse. Bakalım binlik sandıklardan bana neler çıkacak. Neler verecek bana. Çok merak ediyorum. Adam akıllı bir şeyler alabilecek miyiz? Lan ben gümüş bilet iş yapmanın derdini sen bana bilet veriyorsun ya.
8 bilet verdi abi. Düz dedim 20.000 yapayım. Adam tuttu bana 8 bilet verdi ya. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, gelelim Zurna'nın zort dediği yere. Binliğimize bakalım. Binlik açtık bir tane. 1000 altın geldi. Bine 1000 herhalde öyle deniliyor. Neyse. Bir daha açalım bir binlik daha. Modül gelsin. Modül ver abi bize. Modül istiyoruz. Modül, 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 modül. Modül ay. Evet, nükleer. Abi sonunda be. Vallahi sonunda. Abi bu da bana çok lazım oluyor. Çok süper. Hangarımızda bulunsun. Artık yeni robotlarda şey yapacağız. Abi yine ne oldu? Gözünü seveyim. İnternet mi gitti? Heh. Evet. 1000 altın mı? Abi ben 1000 altın bana verme. Altından bol ne var zaten bende ya. Bana adam akıllı bir şeyler ver ya. Altın vereceksen 5000 ver abi. Hücre ver. Ha? 5000 hücre. Tamamdır, iyidir. Bir daha açalım. Evet. Hadi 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 hadi. Güzel bir şeyler istiyorum. Hadi. Altın mı verdin? Hay senin ben 1000 altınını ya. Var ya. Neyse abi, süper sandık çıktı. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Hadi. Güzel süper bir şeyler ver bize. Megalodon Orochi mi? Oğlum ben satarım lan bunu. Ben bunu kullanmıyorum lan. Bu çöp lan. Şu Luchador çıkmadı bana ya. Çıksaydı onun bir parçalarını falan satsaydım iyi olurdu aslında. Neyse. Titan vermiyor abi. Titan vermiyor. 10.000 şey verdi. Orion verdi. Orion ilk ana gibi miydi lan? Allah Allah, dur. Neyse son birazdan bakarız. Orion herhalde düşüktü. Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi adam akıllı bir şeyler ver. O bende var abi ya. O bende var ya. Onlardan benden iki tane var abi. Ben götüme mi sokacağım, affedersin de. Neyse tekrardan açalım. 5000 hücre ver. Tamam, ver onu. İyi güzel, 10.000 oldu. Hadi 1000 daha açalım. Abi çok Razor verdi. Yani ne diyebilirim ki artık abi bak. Red Power vermedi. Heh, onu ver. Lazımdı zaten bana. Eyvallah, sağ olasın. Bak, bende ondan kaç tane oldu lan? Benden ondan hangarda şey mi oldu? 2-3 tane vardı herhalde ya. Bakalım ne kadar, kaç tane varmış.
Evet, bir tane daha lazım bana. Kromola var. Şey var. Bu ne lan böyle? Satayım lan bunu. Şunu satalım abi, gitsin bu. Oh, 32.000. Allah bin bereket versin. <laughs> Neyse şimdi. Bu ne lan böyle? Hızlandı. Neyse. Lan basalım gitsin amına koyayım. Beklemesin ya bu da. Altın bol zaten bende. Şimdi abi gelelim 10.000. Şimdi 10.000'e ne yapabiliriz? 10.000'le başka başka ne yapsam? Şu scatter çıkıyor aslında. 10.000'le bir tane scatter çıkartabilir miyiz arkadaşlar? Şu scatter silahı veriliyor. Şuradan. Nerede lan bu? Yüzlükten açarsak eğer alabilir miyiz? Gelir mi şansımıza diyeceğim de. Scatter yok lan. O ses silahları yok. Ha, açılan sandık ödülünü ben diyorum ya bu. Ha, bu değil mi abi? Buradan ses silahı falan geliyordu bir zamanlar. Ne oldu abi böyle? Vermiyor mu artık? Hay amınıza koyayım ben sizin ya. Bunlar da artık şey yapmışlar. Neyse biz açalım ya. Devam edelim biz. Binlik açalım. Hadi bir ses silahı daha istiyoruz. Bari ben şeyi tamamlayayım. 1000 altın mı verdin? Ya sen ciddi misin ya? Ciddi misin? Aa, süper sandık çıktı. Hadi bakalım. Çarkı felek gibi abi ya. Bu ne ya böyle? Adam akıllı. Titan ver lan. Titan ver. Abi titan ver. Siren verme. Gözünü seveyim siren verme. Hay amınıza koyayım ben sizin ya. Yapacağınız işi var ya. Titan ver diyorum. Adam gidiyor bana ne veriyor ya. Hadi bak. Bak. Bak bugün Arefe günü. Verirsin güzel bir şeyler bana. Scotty verdi. Çok boktan bir silah artık. Eskisi gibi güçlü değil o kadar. Satarım ben bunu. Bir binlik daha açalım. Ses silahı çıkartmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Hadi lan, rehber verseydin ne olurdu? Ses silahı şey verdi. İyi güzel. Bir bin daha açalım. 5 bir tane daha açalım. Ondan sonra 5000'de de şey yapalım. Yüzlük mü açsak? 50 tane. Pilot mu verdin? Ciddi misin sen? Ya ben bu pilotları ne yapayım abi ya? Ben bu pilotları ne yapayım?
Hadi ses silahı istiyorum. Ses silahı. Hadi. Hadi. Oğlum çok iyi lan. Şimdi abi ses silahı ben ne istiyorum biliyor musunuz beyler? Şimdi. Beni şimdi anlayacaksınız siz. Şimdi en güçsüz robotum hangisi benim? Cycross diyelim. Aynen Cycross fener robotu. Ama eskisi gibi artık Shell fazla işe yaramıyor. O yüzden ben bunu değiştireceğim. MK2 de olsa çöp oldu artık. Şimdi robot değiştirmeye gelelim bir. Hemen bir Capri'mizi hangarda bir gösterelim kendini. Bunu bir de yükseltelim hemen. Şuradan hemen 200 bin atalım. Yükselt abi, yükselt, yükselt. Bas, bas, bas. Hiç bekleme. Hiç beklemiyorum abi. Basıyorum direkt. Bas abi bas. Kullanmam lazım. 4 milyon daha vereceğim. Basacağım. Hazır hızlandırma varken. Evet, 7'de bırakacağım. Tamam. 7 levelde şimdi beklesin bir. Ha, silahlarını hemen takalım abi. İşte bu yüzden diyordum ben. Herkeste bundan var ya. Bu nedir abi ya? Ben de artık en sonunda cama tak etti, ben de alacağım dedim. En sonunda aldım. Şimdi şunlara gelelim. Şu 4 levelmiş. Şuna da takalım. Heh. Tamam. Evet abi tam takır oldu. Ha şimdi diyeceksiniz abi pilotu eksik. Amına koyayım, pilotunu hemen takarız. Pilotunda ne var ya? Pilotu nerede lan bunun? Oğlum bu kadar pilot mu verilir lan? Bu ne lan böyle? Evet hemen atayalım pilotumuzu. Tamamdır. Pilotumuz da artık şey. Neyse pilotu da sonradan şey yaparız, geliştiririz. Neyse abi bunun ekipmanı şey oldu, tamam. Sıkıntı değil. Şimdi bizim 5000 tane daha biletimiz kalmıştı arkadaşlar. Onu da yüzlükten mi açsak, ne yapsak acaba? Yüzlükten açtığımız zaman bayağı bir bize şey geliyor. Hücre falan geliyor. Anlaşıldı yani. Bu o kadar şey vermeyecek. Rehber falan vermiyor çünkü. Şansımıza hiçbir tane bile rehber vermedi bize. O yüzden ben diyorum ki abi biz hiç şey yapmayalım. Gidelim yüzlükten direkt 50 tane açalım. Şimdi buradan gelecek şey bize. Ne bileyim ya. Bize gelecek salak salak ödüller 5 tane gelecek öyle. Bu sefer sinirimiz bozulur. Hiç gerek yok. DP bonusu mu? Abi bu DP bonusu ne bok oluyor ya? Bir de ha Last Stand geldi. Bir de ayrıca de arkadaşlar süper sandık gelecek odur ya bize. Kaç tane süper sandık açtık? 2-3 tane açtık mı şu ana kadar? Kaçıncı oluyor acaba? Hiç saymadım ya. Modül geldi. Gelsin.
30 altın geldi. Gelsin. Önemli değil. Orochi boyama şeyi geldi. Ha bak bu bana lazım. Bu iyi. Evet. Şimdi süper sandık geldi. Evet. Süper sandığı abi açalım bakalım bu seferki süper sandıkta hangi robotu bize verecek. Ya Titan ver gözünü seveyim ya. Bari bak silahlarına. Hadi. Hadi adamsın sen ya. Vallahi adamsın sen ya. Hemen satalım abi. <laughs> Zaten işimi görmez benim. Hemen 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 satalım. Gümüşe ihtiyacımız var. Oğlum ben var ya ne sömürücüyüm ya. Bir de özel şeyi geldi ha vallahi. Titan gelmez gelmez dedik. Özel şeyi de geldi. Hemen finish. Aa 4 milyon 200 bin diyor. Oğlum 4 milyon 200 bin ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Sat anasını satayım sat. Sat bir de silahlarından yararlanalım hemen. Şuradan da gelsin bize bir düz 9 milyon. Yine geldi. Tamamdır. Ondan sonra şöyle yapalım. Heh. Buradan da alfasını satalım bunun. Buradan da gelsin bize bir 4,5 milyon. İyi iyi 15 milyon gümüş aldık arkadaşlar. Allah bir bereket versin. Hadi internet mi gitti? Abi internette sıkıntı var herhalde yani. Nedir bu? Hah, satıldı sonunda. Şimdi en sonunda bir titan alabildik. Allah bin bereket versin. Şimdi geri kalanı ise şey yapalım abi. 100 yüzlük falan açalım. Aynen yüzlük açalım. Enerji hücremiz falan olsun bari. Çünkü enerji hücremiz bayağı bir az. Hem enerji hücremizi toplamış oluruz. Direkt hiç uğraştırmayacağım. Bu sefer komple açacağım. 42 tanesi birden hemen vereceğim. 0 açacağım şimdi. Hadi bakalım. Direkt hiç uzatmayayım. Evet sonda kaldı. Şimdi ödüller bir pilot vermiş, pilot vermiş, boyama seti vermiş, silah vermiş, pilot vermiş, altın, altın. Ondan sonra X falan vermiş. Hücre vermiş, iyi güzel. Last Stand bir sürü vermiş. Modül vermiş, Balansit. 1000 hücremiz vermiş, hücre güzel. Buff'lar vermiş, altın, boyama, pilot, silah, silah. Gümüş, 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 altın, altın. Evet. Çok boktan bir şey oldu ya bu. Harbiden. Yani hiç böyle bir şey beklemiyordum ben. Bayağı bir boktan bir şey oldu ya. Abi boktan bir şey olduysa o zaman ne yapalım biliyor musunuz beyler? Titan'ın ağzını yükseltelim. <laughs> Dur. Şimdi bakalım hangi paketlerimiz var. Şimdi. Adam akıllı paket yok ki abi. Adam akıllı paket yok.
Bakıyoruz böyle böyle bakıyorum bir. Yok yani göremiyorum abi. Yok. Bak siz de görüyorsunuz yani ben güzel bir uygun paket olsa alacağım yani. Ama yok abi yok. Ya bileti ben sade bilet vermem. Hücre vermem. Hücre kalsın. Evet arkadaşlar şimdilik herhalde bu kadar gibi gözüküyor. Böyle bir daha bir bakayım bir. 1000 PT veriyormuş 140, 150, 145 liraya. Şimdi bizim aldığımız paketlerden hiçbir tane kalmamış abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizim aldığımız paketlerden hiçbir tanesi yok. Herhalde kutu açılımı videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü bilet yok abi. Adam akıllı paket de yok. Malum bilet de kalmadı. Ama biz yine de bakalım bir. Ben tekrar bir geçeceğim. Çünkü almak istiyorum. Şimdi yok gibi sanki ya. Vallahi yok gibi sanki arkadaşlar. Bakar mısınız? Paket yani adam akıllı paket de yok. Bilet de yok. Hiçbir şey yok. Lan nereye geldim ben? Heh. Paketlerden şuraya bakalım bir. Pilotlar, premium falan. Evet arkadaşlar kusura bakmayın adam akıllı bilet bulamadım ama iyi şeyler çıktı mı? İyi şeyler çıktı, gayet güzel falan. Yani bir tek en karlı olduğum nokta Titan'dan ve bana modülün çıkması oldu. Birçok modül geldi biliyorsunuz ki. Yeni artık set ayarladım Khepri'ye. Onu da takmam lazım hemen. Ama en çok beğendiğim modül ise benim biliyorsunuz ki bu yeni çıkan modüller. Hemen bunu donatalım abi. Hemen takalım. Gümüşümüz bayağı bir az ama altınmış. Hücre, ha bu arada hücremiz 17.000 tane hücremiz olmuş. Gayet güzel. PT'de zaten geldi. 1577 tane de PT aldık. Gayet iyi oldu ya bu bizim için. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.